Hatay İl Gençlik Eski Spor Müdürü, Tarih Öğretmeni Ali Rıza Tütüncüoğlu'nun kızı Asena Tütüncüoğlu Karaca avukatlık ruhsatını aldı. Staj eğitimini tamamlayan ve avukatlığa ilk resmi adımını atan Asena Tütüncüoğlu Karaca, Hatay Barosu'nda düzenlenen törenle ruhsatını Hatay Barosu Başkanı Cihat Açıkalın'dan aldı.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ruhsat törenine staj eğitimini gösteren avukat Ramazan Alparslan, Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Necmettin Çalışkan, ailesi ve sevenleri katıldı. Ruhsat teslimi öncesinde kısa bir konuşma yapan Hatay Barosu Başkanı Cihat Açıkalın, çiçeği burnunda avukata görevinde başarılar diledi.
Ben her şeyden önce Asena Hanım'ı aramıza katılma sürecinde eğitim hayatı boyunca destekleyen değerli ailelerine teşekkür ediyorum, ailesine. Umarım Asena Hanım da tıpkı değerli ailesi gibi o da hukuk ailesine hizmet eder, Hatay'a hizmet eder, Hatay'ın değerli yurttaşlarına hizmet eder. Hem hukukun hem buradaki sosyal yaşamın gelişimine, demokrasimizin gelişimine katkıları olur. Ailenizden, toplumumuzdan aldığımız gelenek ve göreneklerimizin, örf adetimizin rehberlik etmesini e, temenni ediyorum. Bizler de madem bugün itibariyle artık bir aile olduk, her zaman meslek yaşamımızda sizin yanınızda olacağız. Her ihtiyacınızda, Allah ihtiyaç göstermesin ama her ihtiyacınızda bizler de meslektaşınız olarak, birer meslek e, büyüğünüz olarak size her adımınızda.
Konuşmanın ardından genç avukat, avukatlık yeminini ederek cübbesini giydi ve ruhsatını teslim aldı.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.